Yakın çağda Avrupa. Sevgili öğrenciler, yakın çağ 1789'daki Fransız İhtilali ile başlamıştır ve yakın çağ devam etmektedir. Şu an içinde bulunduğumuz çağ yakın çağdır. Fransız İhtilali'nin nedenlerine bakacak olursak ekonominin bozulması ve halktan yeni vergilerin istenmesi. Fransa'nın ekonomisinin bozulmasında İngiltere ile yapmış olduğu 7 yıl savaşları ve akabinde İngiltere'ye karşı Amerika kıtasında 13 koloninin verdiği bağımsızlık mücadelesinde bu kolonilere verdiği destek etkili olmuştur. Bu dönemde halk Fransa'da gerçekten ciddi manada ekonomik sıkıntı çekmektedir. Fakat kral buna rağmen halka yeni vergiler yüklemiştir. Bu da bardağı taşıran son damla olmuştur. Diğer nedenler halkın soylular, rahipler, burjuvalar ve köylüler diye sınıflara ayrılması. Dolayısıyla bu sınıfların da her birinin farklı hakları var. Özellikle köylü ve burjuvaların soylu ve rahiplere tanınan haklardan mahrum kalması onların bu ihtilali gerçekleştirmesinde etkili olmuştur. Kralın halka baskı yapması, yani özgürlükleri kısıtlaması, Fransız aydınların eserleriyle halkı aydınlatmaları, özellikle Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Diderot gibi aydınlar yazmış oldukları eserlerle ve yaptıkları konuşmalarla Fransız halkını aydınlatmışlardır. Bu aydınların üzerinde durdukları konular Tanrı'nın hakimiyetine dayanmayan bir yönetim anlayışı, yani laik yönetim anlayışı, yine halkın yönetimde etkin olması, yani demokratik yönetimleri, cumhuriyet rejimlerini savunmuşlardır. Yine bu aydınlar halkın sınıflara ayrılmasına karşı çıkmışlardır. Eşitlik anlayışını savunmuşlardır. Bu savundukları değerler de o dönemde Fransız halkı arasında ciddi taraftar toplamıştır. Bu dönemde İngiltere ve ABD'nin Fransa'ya nazaran çok daha demokratik olması, Yeni Çağ başlarında Fransa'da soylular ve papazlar devleti yönetirler ama vergi vermezlerdi. Oysa gelişen ekonomik hayatı elinde tutan burjuvalar bütün vergi yükünü taşırlar ama yönetime katılamazlardı. Fransa'daki bu durum aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir? Sınıfların farklı haklara sahip olduğunun göstergesidir sevgili öğrenciler. Çünkü burada farklı sınıflar zikredilmiş. Soylular, papazlar, burjuvalar şeklinde. Akabinde de bu sınıflardan burjuvaların vergi yükünü taşıdıkları halde yönetime katılamadıkları ifade edilmiştir. Yani tersten bakacak olursak papazlar ve soylular devleti yönetiyorlar ama vergi vermiyorlar. Diğer taraftan vergi veren burjuvanın ise yönetimde hakkı yok. Bu da sınıfların farklı haklara sahip olduğunun göstergesidir. Cevabımız A seçeneği. Evet, ihtilalin çıkması.
Fransız halkı bu dönemde çok fakir olduğu halde kral ekonomiyi düzeltmek için États Généraux Meclisi'ni toplamış ve halkın temsilcileri de meclisin onayı almadan vergilerin toplanmamasını kararlaştırmıştır. Halbuki kral bu meclisi toplarken yeni vergilerin meclis tarafından onaylanmasını istiyordu. Ama meclis tam tersi yönde karar aldı. Bunun üzerine kral meclisin aldığı kararı kabul etmemiş ve meclisi dağıtmıştır. Bu gelişmeye tepki veren halk da Bastille hapishanesini basarak siyasi suçluları serbest bırakmıştır ve bu şekilde ihtilal başlamıştır. İhtilal neticesinde kurucu meclis oluşturulmuş ve bu kurucu meclis soyluların ve rahiplerin ayrıcalıklarını ortadan kaldırmıştır. Fransa'da insan ve vatandaşlık hakları bildirisi ilan edilmiştir. Bu bildiri sevgili öğrenciler, Amerika kıtasında 2. Philadelphia Kongresi'nde 13 koloninin yayınlamış olduğu beyannamedekine benzer maddeler, hükümler içermektedir. Fakat bu bildiri Amerika'da yayınlanan o beyannameden farklı olarak evrensel bir özellik göstermiş, yani tüm dünyayı etkilemiştir. Fransız İhtilali'nin sonuçları hürriyet, liberalizm, eşitlik, adalet ve milliyetçilik gibi fikirler yayılmıştır. Sevgili öğrenciler, hürriyet fikri ulus bazında esas alacak olursak farklı milletlerin idaresini elinde tutan imparatorlukların parçalanmasına neden olmuştur. Çünkü o uluslar bağımsız, yani hür olmaya çalışmışlardır. Özellikle Osmanlı Devleti ve Avusturya gibi imparatorluklar bundan olumsuz etkilenmiştir. Yine milliyetçilik düşüncesi de zaten milliyetçilik düşüncesi de beraberinde bağımsızlığı, hürriyeti savunan bir düşüncedir. Milliyetçilik düşüncesi de Osmanlı ve Avusturya gibi imparatorlukların parçalanmasında etkili olmuştur. Liberalizm serbest piyasa ekonomisi anlamına gelmektedir. Yine siyasi alanda hür siyasi teşebbüsleri öngörmektedir. Eşitlik kavramı arkadaşlar özellikle sınıf farklılıklarının ortadan kaldırılmasında etkili olmuştur. Yine adalet kavramı da kanun önünde zengin, fakir, kadın, erkek herkesin eşit muamele görmesinde etkili olacaktır. Sosyal sınıf farklılıkları ortadan kalkmıştır. Fakat buna büyük oranda demek daha doğru olacaktır. Çünkü esir ticareti daha sonra 19. yüzyılın ortalarında ortadan kalkacaktır. Milliyetçilikten olumsuz etkilenen imparatorluklar dağılma sürecine girmiştir. Biraz evvel de söyledik. Özellikle Osmanlı Devleti ile Avusturya bundan en fazla etkilenen devletler, imparatorluklar olmuşlardır. Fransa'da mutlak krallık yıkılmış ve halkın egemenliğine dayalı laik yönetime geçilmiştir. Laik yönetim yani dinin yönetim üzerinde etkili olmadığı, din ve devlet işlerinin ayrı ayrı yönetildiği idare şeklidir. Halkın egemenliği deyince de demokratik bir anlayışı kastediyoruz. Yeni çağ sona ermiş, Fransız İhtilali ile yakın çağ başlamıştır. Tüm tarihçiler Fransız İhtilali ile yeni çağın bittiği ve yakın çağın başladığı konusunda hemfikirdirler. Avrupalı devletler Fransa'ya karşı ihtilal, Napolyon savaşlarını yapmışlardır. Bu savaşlar 1805-1815 yılları arasında devam etmiştir. Fransız İhtilali'nden sonra Fransa'da yönetimi ele geçiren Napolyon her ulusa bir devlet sloganıyla Avrupalı devletlerle savaşlara tutuşmuştur ve Fransız İhtilali'nin fikirlerini Avrupa'da yaymaya çalışmıştır. Napolyon'un esir edilmesinden sonra sevgili öğrenciler, Avrupa devletleri Napolyon'un bozmuş olduğu Avrupa dengesini tekrar kurmak ve Fransız ihtilalinin ortaya çıkardığı düşüncelerin yayılmasını önlemek amacıyla 1815 yılında Viyana Kongresi'ni toplamışlardır. Viyana Kongresi'nde Osmanlı Devleti yer almamıştır. Osmanlı Devleti bu kongreye katılırsa iç işlerine yönelik bazı müdahalelerin olabileceğini düşünmüş. O yüzden bu kongreye katılmamıştır. Kongrede Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik düşüncesi dikkate alınmadan Avrupalı büyük imparatorlukların çıkarları dikkate alınarak Avrupa'nın sınırları yeniden belirlenmiştir. Bu kongrenin zaten temel amacı Fransız İhtilali'nin etkilerini ortadan kaldırmaktı. Viyana Kongresi'nde Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik düşüncelerinin dikkate alınmadan imparatorlukların çıkarlarını koruyan kararların alınması ilerleyen süreçte 1830 ve 1848 ihtilallerinin ortaya çıkmasına neden olmuştur ki bu ihtilaller sonucunda Avrupa'da parlamenter yönetimlere geçiş hızlanmıştır. İlk önce meşruti yönetimler kurulmuştur Avrupa'da. Yani kralın yanında halkın seçtiği temsilcilerin yer aldığı bir meclis yer almış. Kral ve o meclis ülkeyi beraber yönetmişlerdir. Daha ilerleyen süreçte ise krallıklar ortadan kaldırılmış ve tamamen halkın idaresine, yönetimine dayanan cumhuriyet rejimleri kurulmuştur. Osmanlı Devleti'nde de meşrutiyete 1876 yılında geçilmiştir. Burada ilk defa Osmanlı halkı seçme seçilme hakkını kullanmış ve Mebuslar Meclisi açılmıştır. Bu meclis vasıtasıyla padişahın yanında yönetime katılmışlardır. Fakat bu meşrutiyet dönemi 2 yıl sürmüştür. Daha sonra 1908'de Osmanlı Devleti'nde tekrar meşrutiyete geçilmiştir. Ülkemizde Cumhuriyete geçilmesi ise Osmanlı döneminde değil, Yeni Türk Devleti döneminde 29 Ekim 1923'te Atatürk'ün TBMM'nin Cumhuriyeti ilan etmesiyle gerçekleşmiştir. Sanayi İnkılabı ya da Endüstri İnkılabı. Sanayi İnkılabı insan ve hayvan gücüne dayalı üretimden makine gücüne dayalı üretime geçiştir. Bu inkılap 18. yüzyılın ortalarında yani 1750'lerde İngiltere'de dokuma, tekstil alanında başlamıştır ve zamanla diğer Avrupa ülkelerine ve farklı alanlara da yayılmıştır. Sanayi İnkılabı'nın sonucunda ham madde ve pazar ihtiyacı artmıştır. Bu da coğrafi keşiflerle ortaya çıkan sömürgecilik faaliyetlerinin hızlanmasına neden olmuştur. Bu sömürgecilik faaliyetleri neticesinde sevgili öğrenciler, dünyanın farklı coğrafyaları Avrupalı devletler tarafından sömürge haline getirilmiştir. 19. yüzyılın sonlarına gelindiğinde ise Avrupalılar bu defa toprakları geniş olan fakat siyasi askeri açıdan zayıf olan Osmanlı Devleti'nin topraklarına göz dikmişler ve Kuzey Afrika toprakları başta olmak üzere Osmanlı topraklarını işgal ederek sömürge haline getirmeye başlamışlardır ki Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da Arabistan dahil Orta Doğu bölgesini Osmanlı Devleti'nin elinden alacaklar ve bu bölgeyi sömürge haline getireceklerdir ki zaten Birinci Dünya Savaşı sonrasında da Osmanlı yıkılacaktır. Ham madde rekabeti Avrupalı devletler arasında bloklaşmalara ve savaşlara neden olmuştur ki bu savaşların en önemlisi Birinci Dünya Savaşı'dır. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasının önemli nedenlerinden bir tanesi sömürgecilik yarışı, yani pazar ve ham madde bulma yarışıdır. Sanayi İnkılabı sonrasında Osmanlı Devleti'nin jeopolitik önemi artmasına rağmen Osmanlı Devleti sanayileşemediği için küçük el tezgahları kapanmış ve Osmanlı Devleti'nin Avrupa'ya bağımlılığı artmıştır. Sanayi İnkılabı büyük devletlerin Osmanlı Devleti üzerindeki çıkar çatışmalarını da artırmıştır. Konuyla ilgili sorumuza bakacak olursak, Ümit Burnu'nun keşfedilmesi, Süveyş Kanalı'nın açılması, barutun ateşli silahlarda kullanılmaya başlanması, sömürgeciliğin hızlanması, Amerika kıtasının keşfedilmesi. Bu gelişmelerden hangileri Osmanlı ülkesinin stratejik öneminin artmasında etkili olmuştur? Sevgili öğrenciler, Süveyş Kanalı Osmanlı toprağı olan Mısır'da açılmıştır. Akdeniz'le Kızıldeniz'i birbirine bağlamıştır. Dolayısıyla coğrafi keşiflerde anlatmıştık. Avrupalılar tüm Afrika'yı dolaşarak Güney Asya'ya, Hindistan, Çin bölgesine ulaşıyorlardı. Bu kanalın açılmasıyla artık Avrupalılar Akdeniz'den Kızıldeniz'e geçerek Arap Yarımadası'nı dolaşıp o şekilde Güney Asya'ya gitmeye başlamışlardır. Bu da Osmanlı Devleti'nin stratejik öneminin artmasında etkili olmuştur. Osmanlı Devleti'nin stratejik önemini artıran bir diğer gelişme ise sömürgecilik yarışının hızlanması. Biraz evvel de söyledik. Sanayi İnkılabı ile sömürgecilik yarışı hızlanmış ve belli bir noktadan sonra dünyada sömürge yapılacak bölge kalmamıştır. Bunun üzerine Avrupalı devletler toprakları geniş olan ama o toprakları koruyacak askeri, siyasi güçten mahrum olan Osmanlı Devleti'nin toprakları üzerinde bir takım sömürgecilik faaliyetlerine başlamışlardır. Bu da Avrupa devletleri arasında Osmanlı Devleti ile ilgili çıkar çatışmalarına neden olmuştur ki bu da Osmanlı Devleti'nin stratejik öneminin artmasını sağlamıştır. Dolayısıyla cevabımız sevgili öğrenciler ikinci ve dördüncü öncüllerin yer aldığı C seçeneğidir.